I already told you you could be my kill shot.
Sett Spike. Hmm. Bir Seju'yu düşünmüyor değilim şu anda. Bir tane daha melee karakter görürsem A P bir şeyler düşünelim. Çok da şart değil. Cassiopeia'mız var. Bu ne? Reklam çıktı sandım. Şarkının sonuna reklam eklemişler. Buraya ne gider? Karşı biraz daha görelim. Karşı güçlü oldu değil mi? Ne oynamak istiyorum? Daha doğrusu o önemli. Düşünelim mi? Oynamak istediğim bir şey var mı? Bence ya tank almam lazım ya A P. A D almanın anlamı yok buraya. Zaten Armor Ninja tabi falan çekecekler. Ya tank alayım, C C'li bir şey ya da A P. Çocuk Seju diyor. Hadi Seju alalım. Bizim şeylere bakalım. üç yüz elli K. üç milyon Kha'Zix. Helal olsun. Adam üç milyon Kha'Zix oynamış neredeyse.
We bow to no one.
Let's go. Thank you.
I was born
Bir şeyler oluyor. Kha'Zix redini almış. Yani oralarda. Ee, yani bir wave kaçırdı Caitlyn. Kai'Sa wave'in hepsini almış tek başına X P'leri. Ah my teammates ya. Yine ben oyuna dahil olmadan oyunu bitirdiler. Şunları... Hmm. Tam da burada. Aslında buna savaşabilirim ya. Aftershock'um var. Aa, Lulu geliyor. Öldüm ben ya. Eşeklik ettik. O Q ne ki benim? Ezik gibi oynadım aynı oyunu. Attım Q'ya bak. Top'ta bir şey oluyor. Hmm, Kha'Zix burada. Bunu keseriz bu arada, biliyor musunuz? Bana yardım ederse. Güvenemiyorum adama ya. Aa, G G well played. Aa, Kha'Zix'e gelseydi direkt Kha'Zix'i kesmiştik bu arada. Stun atıp üstüne şey atacaktım, ulti. Umurumda değil pek. Sadece denemek istedim. Sıkıldım çünkü.
Şuraya vuracağım ya. Şu ilk kuleyi vermeyeyim diye durdum bayağı burada. İlk kuleyi alırsam buradan tatlı olur. Ölümüne vuracağım. Adamları almadan. Ya da alırlar mı bilmiyorum ya. Vermezlerse güzel olur. Tamam. Şey botta. Kha'Zix botta. Ben Aa, mid'i tutabilir miyiz? yirmi saniye ulti. iki kişi top. Bunlar Rift istiyorlar gibi. Değil mi? Rift'e swap attılar. Ayrıca bot kulesi düştü zaten. Gayet normal swap atmaları. Oynamak istiyor muyuz? Asıl soru o. Rift'e mi oynayacağız yoksa Caitlyn bot kuleyi mi alacak? Hangisi? Şey güzel oldu bu arada Q S S'ini almamız. Sanırım. Bence Rift'i fokus, e, f-, fightlayalım. Kled şu ulti ya da T P falan atsın. Yoksa bizim T P'miz... Cassiopeia'nın T P'si var gerçi ama başlamayalım. Buradaki fight'ı kaybederiz. Benim şeyim yok. Ultim yok. Syndra'nın da Q S S'i yok. Şey yok. Cleanse yok. Hangisi daha worth? Duruma göre değişir sanırım. Smite'ı atacağımı attığıma pişman olmam inşallah. Tamam olmadık. Güzel. Direkt basıyorum bunu. Wave'i temizleyecekler gibi. Ki temizlemediler. İkinciye vursun. Önemli değil. Şu şeye yardım etmemiz lazım ya. Ben bloklayayım bunu yoksa ölecek çocuk. Ama Cassiopeia biraz fazla yani gereksiz agresif. Kled'i bloklamama rağmen öldü adam. Hmm, hoş değil. Birebir olduk ama yine de çok hoş değil tabii. Neyse kuleyi tuttuk diyelim en, en kötü. Aslında farklı planım, planım var. Kasıyor. Goneş. O her zaman yaptığımız bir taktik var ya arkadaşlar. Cassiopeia'mız varken onu yapmak istiyorum şu anda. Adamlar Drake alırken Nash alma. Caitlyn şu an bize katılabilir. Adamları gördük. Caitlyn'in bize katılması lazım. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz diye.
Okay. Fight yapmayalım. Pozisyonumuz çok iyi değil. Kha'Zix top. Mid'e direkt dive atmak istiyorum. Bu adamın cleanse'i yirmi saniye otuz saniye falan olması lazım. Time'lamadım ama direkt ulti yapıştırabilirim belki ya. Bota rotate atarız buradan. Kha'Zix hala top'ta. Kled ölü. Çok tutar tutmaya çalışırlarsa burayı. Zaten inhib almak istemiyorum buradan. Okay, Gargoyle. Pyke niye A F K bu arada anlamadım. Çıkalım buradan, botu alalım, önemli değil. Pyke'ımız A F K kaldı sanki. Kha'Zix. Kha'Zix çok fetmiş. Benim Kha'Zix'ten level'ım üstün. Bir level fark var aramızda. Güzel. Bana hiçbir şey yapamaz. Cassiopeia. Da Caitlyn ne yapıyor? Bunlar ikisi. Ah ah ah. Çıkabilirsek çok iyi olur buradan. Değil mi? Bloklayayım şöyle de. Ben iyiyim de işte çıkmıyorlar. Okay. Kazanabiliriz burayı şu anda. Bende daha şey var. Gargoyle, Gargoyle var. Bu ne yapıyor? Pyke. Pyke. yüzde elli yüzde elli yapmak istemiyorum. Dördüncü Drake. Pull. Çekmemiz lazım. Hadi bakalım. yüzde yüz girecek de. Bende kaldı ama. Arkayı kaybettik. Daha kaybetmedik henüz. Kaybettik. üçe birlik senaryo normalde kötü gözüküyor ama dördüncü Drake için kötü değil. Ayrıca ölme zamanları adamların tam böyle ucu ucuna barona yetişiyorlar hepsi. Cassiopeia T P at artık kanka. Dünyaları tankladım be Cassiopeia. Hadi T P at kankam. T P at diye yalvardım sana. Warmog'dan canım ne olacak? At şu T P'ni artık ya. Ah. Erken atsa hepsini kestik biliyor musunuz? Hepsini. Barona dön, barona dön, barona dön, barona dön.
Yetişemiyorum. Dön Baron'a. Kled de öyle. Kled ultisiyle gelmeden alalım şunu. Şey sıkıntı, şu sıkıntı. Aa. Ah, shit player ya. Shit player. Hala alabiliriz. Baron, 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 Baron. Kled gelmeden almamız lazım yoksa sıkıntı. Ultisiyle gelecek ya. Bir de Drake çıkıyor. İyi, buna smite atmayacağım. Diğerine kalacak smite. Aa, bir yüz elli yüz elli daha mı? Ah be. Ben Warmog'da canımı doldurabilirim aslında birazcık. Birazdan. Burası aslında bizim, bizim için iyi oldu gibi gözüküyor bana şimdilik ama yine de şunu çekmemiz lazım. Arkaya. Hadi bakalım. O aldı adam. Buna yapabileceğim bir şey yoktu ya. yüzde elli yüzde elli. Gerizekalıya bak. Adam on beş level'mış, ben on altı level'mışım. Palyanço herif. Gerizekalı, ne alakası var? Beni böyle çıldırtıyorlar ya. Ping atıyor ya. Aramızda bir level fark varmış. Dog shit. Palyanço. Çok vuruyor ya. Kha'Zix yokken ben burayı denemek istiyorum aslında ya. Tamam. Hmm. Kred'e Q atacağım. Kredi değil daha doğrusu Kha'Zix atmam lazım da. Şuna şuna şuna. Çok vuruyorsun ya. O şuradaki Q'yu çok gereksiz attım bu arada. Kha'Zix geliyor sandım da bekletebilirdim biraz daha. Yine de çok kötü olmadı. üçe üç oldu da. Daha iyi olabilirdi burası.
Fight or make room for those who wait.
Arkaya ulti atayım da şunu keserim. Oh shit. Caitlyn çok çabuk ölüyor ya. G G. Nasıl kaybettik fight'ı bilmiyorum diyeceğim. Aslında biliyorum. Caitlyn her savaş iki tane auto attack atıp ölüyor. O yüzden kaybediyoruz. Bir de şey, Syndra güzel stun attı. Baron önemli değil. Elder önemli. Elder var. Kha'Zix'in burst'ü benden fazla ama E ile burstlemeyi deneyebilirim. Her türlü deneyeceğiz bunu. Smite dokuz yüz elli.
Aa. Hadi ya. Ah, Kha'Zix ölseydi kazanır. Direkt dive atardık. Bir sonrakine de biterdi oyun muhtemelen. Ben Gargoyle ile beraber dive'layabilirim. Wave clear atarlarsa bilemedim tabi. Direkt şuraya vursalar ben tutsam adamları şöyle önde. Güzel. Adamlar eşeklik yaptı. Wave'i temizlemediler. Şöyle birazcık daha korkutursam belki bunları. Oo, güzel satış. Yavaş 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 yavaş. Tamam tamam, ölmeyelim. Burada öleceğiz gibi ya. Çıkın çıkın çıkın. Riske atıp dive'layacağım. Yoksa Elder bitecek. Caitlyn red almaması lazım. Ya da çok bir şey kaybetmiyor da wave kaçıracak. Hadi ya. Okey. Kötü oldu bu. Ben tanklayabilirim Gargoyle'la. Şöyle arkayı tutsam yeter gibi. Ya da yetmiyormuş arkadaşlar. Birazcık daha tuttum ama kazanabiliriz hala ya. Hadi oğlum. Hadi. G G mi? G G galiba. Botta tutmaları lazım. And.